Birader açsana kapıyı ya.
Ya birader ne var ya? Niye açayım kapıyı ben sana ya? Ne oldu ya?
Birader işte gel, ne yapalım, ne olacak da ya.
Birader ne yapacağım ya orada milleti niye öpeyim birader ben ya? Ya vallahi billahi çok değişik konuşuyorum fakir.
Ya birader on numara ya, gelsene ya sen bir yapalım.
Uf ya şu sıraya bak ya. Oha fakir ben ne yapacağım orada durup kar birader.
Yok birader gelsen ya, bak beni dinle ne olacak.
Uf şuna bir bak ya birader, şu sıraya bak. Benim kopyam var birader, kopyam kopyam.
He onu da buldum.
Nereden buldun birader onu?
Sorma birader, ben bulurum ya.
Uf ya tamam birader gel bir konuşalım. Deniz kızını nasıl karaya çıkarttın birader? Bana onu açıkla bak, en sırada duruyor bir de.
Vallahi söylemem ki.
Uf fakir, uf fakir ya. Vallahi şuraya bak arkadaşlar, siz de hoş geldiniz. Bunları görüyor musunuz ya? Buraya ne olay biliyor musunuz arkadaşlar? Öpen herkese bedava yemek verecek misin? Fakir seni öpsünler birader. Niye beni öpüyorlar?
Yok birader sen daha iyisin ya.
Oho baksana birader, köylü de gelmiş ya. Oha fakir vallahi var ya abarttın.
Sen abartıyorsun birader ya, vallahi billahi var ya ne saçmalıyorsun ya.
Vallahi birader ben var ya bu dünyayı terk edeceğim. Vallahi bu yaptıklarından bu dünya ben şimdi nasıl yapacağım birader? İkinci sırada kim var bak. İkinci sırada kim var gördün mü? Nihal var birader, ben nasıl cevap vereceğim şimdi konuya? Oho.
Olur birader bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Sizden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve videoya yorum atmanızı istiyorum. Ben bunları yapın arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız istediğiniz her şey inşallah olur. Neyse arkadaşlar videoya devam edelim. Görüşürüz. Birader böyle diyorsun ama şimdi şey var. Biz millete şeyi nereden vereceğiz yemeği birader? Ben buraya depo getirmedim.
O kolay birader ya, ben ayarlarım.
Nasıl ayarlayacağım fakir, anlat bana.
Bak getiriyorum hemen, sen gir oraya ben getireceğim.
Tamam ben giriyorum o. Çaktırmadan birader gelsene bir, gel gel. Birader bak burada az bir şey var. Neredesin fakir? Fakir neredesin birader? Gel. İçeride az bir şey var birader. Bunlardan verelim.
Tamam birader onları veririz zaten, o sıkıntı değil. Yetmezse ben yine getiririm ya.
Oho fakir vallahi billahi. Tamam sen geç sırayı böyle kontrol et birader, hadi yürü. Yürü birader, yürü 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 yürü. Tamam.
Tamam birader ya, itme tamam ya.
Var ya fakir, var ya fakir. Şöyle arkadaşlar gidelim şöyle bakalım şöyle tamam. Muhabbet kuşu var ya, muhabbet kuşu nasıl?
Çık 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 babacık babacık.
Tamam babacık babacık tamam. Arkadaşlar burada artık şurada da bir şey kalmamış. Şunlardan vereceğiz millet. Teker teker şunlardan da vereceğiz. Yanına gidip öpeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İkinci sırada da vallahi bak Nihal var arkadaşlar. O yüzden gidiyorum zaten de. Fakir de burada beni bekliyor vallahi. Dur bakalım ne olacak. Arkadaşlar ben şöyle yemekleri üzerime aldım. Artık teker teker başlayacağız artık. Fakir tamam mı? İlk kimden başlıyoruz birader? Ben en arkadan başlıyorum.
Merhabalar bankadaki beyefendi, hiç bakmıyorsunuz ama. Oo, bunlar ne için gelmiştiniz?
Ben yemek alacaktım da öpeceğim de sizi, nasıl?
He, beni öpmeseniz de olur. Size ben ne vereyim biliyor musunuz beyefendi? Alın pasta vereyim ben size. Pasta yiyin.
Aa, teşekkür ederim. O zaman sizi ben şöyle güzelce bir öpeyim. Şöyle tamam. Şöyle.
Tamam şöyle yiyelim. Tamam şöyle şöyle.
Mua.
Birader şöyle bir sileyim ben hemen. Şöyle şöyle tamam. <laughs> Dur ben size yemeğinizi vereyim beyefendi şöyle. Merhabalar köylü dayım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne için geldin?
Beleş var dediler, geldik.
Tamam hoş geldin. Ben sana şöyle dayım. Sen var ya. Bak, aynen pancarı seversin diye ben sana pancar vereyim. Al şöyle.
Ellerin dert görmesin, gel bakayım şöyle.
Allah dayı, vallahi var ya yıkadın suratımı. Oo polis komiser nasılsınız, iyi mi? Hiç bakmıyorsunuz da vallahi. Şöyle tıklayalım arkadaşlar da. Hemen bak hello mantarım. Polis komiser siz, aa pancarını almışsın. Sizin de kekinizi aldım. Polis komiser nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Ben iyiyim.
Ha o zaman şöyle atayım. Almazsan.
Söyle bakayım ne istiyorsun? Söyle. Ne yapayım? Ben yemek istiyorum ya. Bana bir şeyler versene.
Tamam vereyim polis komiser. Şöyle size de pasta vereyim şöyle güzelinden. Vallahi afiyet olsun şöyle.
Çok güzel olur bu da ya. Tamam.
Aha şimdi arkadaşlar geldik buna. Birader sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun bana onu söyle. Beni niye kopyaladın? Nereden geldin? Ben berden geldim. Sen nereden geldin? Ben de benden geldim. Birader sen niye öyle konuşuyorsun? Bir ciddi ciddi konuşuyorsun. Ben öyle konuşuyorum ya, ben değişeyim. Burası ne değişik? Bana bir yemek verebilir misin? Oho arkadaşlar ben bununla konuşurken kendime konuşuyorum oluyorum ya. Normal mi arkadaşlar ya? Al sana var ya, al. Pasta veriyorum, sen de pasta ye. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Oo doktor bey nasılsınız ya? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Sizden nasıl gidiyor? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız nasıl?
Sağlığım da iyi, sağ olasın. Sizin sağlığınız nasıl?
Bizim de sağlığımız iyi.
Vallahi iyi. Ben yalnız öpmedim sizi. Beni öpmedin ne? İlla öpmen mi gerekiyor yani şimdi onu mu söylüyorsun? Hayır ben öpeceğim. Mua. Ya birader kendin mantar kokuyorsun. Gitsene ileri ileri yok ya. Vallahi değişik kokuyor. Size ben ne vereyim biliyor musunuz? Size oğlum ben var ya taze bir şöyle şey vereyim. Güzel bir yemek.
He, teşekkür ederim. Böyle öpeyim ha.
Allah billah çok değişik işler vardı. O Nihal nasılsın? Vallahi gözlerin çok güzel, vallahi çok parlıyor. Şuna bak arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi ya? Nihal ben sana var ya en güzel hediye vereceğim. Al şunu. Tamam mı? Kullandıkça beni hatırla.
Oha çok teşekkür ederim. Vallahi çok güzelsin.
Vallahi öyle güzel değil. Baksana şunlara yam yam gibi bakıyorlar. Vallahi vereceğim. Tamam size de vereceğim bir şeyler ya.
Aa, vallahi çok güzelsin ya Bana bu hediyeyi verdiğin için çok teşekkür ederim.
Tamam, önemli değil, önemli değil ya. Şunların güzelliğine baksana bak. Bak ya hala bakıyor dayı, bakayım. Bak hala bakıyor bak. Hasta istiyor, görüyor musun ya, vereyim mi? Al bu hediyeyi, niye geri bana ver?
Yanlışlıkla verdim. Çok güzel, çok güzel parlıyor ya.
Önemli değil. O deniz kızı ya, bu fakir seni nasıl kandırdı ya? Fakir seni nasıl kandırdın birader bunu?
Ya birader sus ya, ben kandırmadım, kendisi geldi ya.
Ya öyle mi deniz kızı, kendin mi gelmek istedin?
Evet evet, sıkıntı yok. Ben karada da gezebiliyorum böyle. Çok güzel, çok güzel ya.
Ha öyle mi? Vallahi çok sevindim. Ben karaya çıkamıyorsunuz diye biliyordum.
Hayır, çıkabiliyorum, sıkıntı yok.
Ha öyle mi? Fakir sizi kandırmadı yani.
Kandırmadım diyorum ya birader. Hayır, kandırmadı, sıkıntı yok.
Ha tamam. Size de ben var ya şöyle güzel de iki tane yemek vereyim ben size. Yoksa fakir al birader, sana da ya da vermeyeceğim. Size de şöyle güzel iki tane yemek vereyim.
Çok teşekkür ederim, çok hoşsun.
Önemli değil. Dayı sen niye bana öyle bakıyorsun ya, bir değişik.
Vallahi birader biraz daha versene bana da ya. Vallahi bak bir tane şey verdim, pancar yetmez bana.
Tamam dayım, al iki tane daha verdim. Yeter mi bu sefer?
Allah razı olsun, yeter vallahi.
Tamam tamam dur. Fakir. Birader bir gel bakayım şimdi, sen söyle. Gelsene birader, niye duruyor?
Geliyor birader, söyle ne var ya, Allah billah. Söyle birader.
Tamam şimdi fakir. Herkese verdim birader. Öptüler de iki kişi öpmedi biliyor musun? Onları da öpmek istemiyorum birader. İkisi de kız ya. Biz söylesene öpmek istemiyormuş diye.
Olmaz birader, vallahi daha yeni söylediler biz niye öpmedik diye.
Oho tamam birader, gidelim öpeyim bari. Yapacak bir şey yok. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle niye buraya koyduk baksana. Hepsi. Şimdi bir konsentimiz var. İşte söyleyemedim ya, ondan var. Beni öpmeniz lazım normalde. İsterseniz öpmeyin ya. Nasıl istiyorsanız al.
Ben öperim. Ben de öperim. Tamam o zaman ilk önce sen öp Nihal şöyle.
Vallahi var ya en güzel öpücük bu. Doktor çok bakma vallahi. Sen var ya hiç güzel öpemiyorsun.
Ben de öpeceğim. Şöyle. <laughs> Biraderler görüyor musunuz? Mantarı nasıl öpüyorlar ya, Allah billah.
Çok teşekkür ederim. Vallahi bakın arkadaşça bunlar hiç şey değil. Ciddi bir şey değil biliyorsunuz değil mi? Fakir bir gel bakayım sen böyle. Birader sen niye böyle davranıyorsun ya? Vallahi birader ben sana küstüm. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Vallahi kanalıma abone olun. Görüşürüz. Vallahi fakirle de küstüm. Birader orayı dağıt vallahi.
Tamam birader, dağıtırım ya.
Arkadaşlar sağdaki soldaki videoları tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Ve de yorumlara yazın neler istiyorsunuz. Hemen var ya yorumlardan güzel şeyleri de yaparız değil mi fakir? Bak fakir de burada duruyor. Böyle pişkin pişkin şeyler yapıyoruz. Ulan bankaya girdik yanlışlıkla ya. Vallahi billahi yesene fakir. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar, sonuna geldik. Görüşmek üzere. Sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.